Ben bundan sonra şişko bir adamım arkadaşlar. Bu Sezer yüzünden var ya. Ya mesela bak dolaşıyoruz. Ondan sonra bize buyurun diyorlar. Ben diyorum ki abi sağ ol, çok teşekkür ederim. Daha yeni yemek yedik. Sezer diyor ki abi gidelim gidelim. Yemek yiyelim diyor. Ya Sezer sen niye bu kadar pis boğazsın ya?
Göbeğini zoom girer.
Hayır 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 gö gö hayır hayır göbek yok, göbek yok. Ayıptır, günahtır ya. Allah Allah. Merhaba arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik demeyeceğim. Çünkü yeni başlıyoruz. <laughs> Evet, yepyeni bir programla sizi baş başa bırakıyoruz. Bakın bugün neredeyiz biliyor musunuz? Bugün Fransa'dayız demem çünkü Antakya'm, güzel Antakya'm. Araba, bak araba bile durduruyorum ya. Yoldan geçen arabaları bile dur. Selamünaleyküm.
Antep'ten döndüm geldim abi.
Aleykümselam abi.
İsim neydi abi?
Ahmet.
Soyadın?
Uçar.
Ahmet Uçar, demek ki bu Kuzeytepeli. Senin adın ne?
Kenan Başyürek.
Kenan Daşyürek de ee, ben bilmedim. Nerede?
Tanışmadan.
Tanışma sen.
Tanışma abi.
Vallahi. Peki gençler, size bir soru soracağım. Kadınlar neden fazla böyle güzellik salonlarına neden fazla akın ediyorlar?
Şimdi abi çok güzel bir soru.
Yani sonra. <laughs>
<laughs> Bunun da cevabı çok güzel olması lazım.
Neden?
<laughs>
Cevabı neden?
Niye çok mesela güzellik merkezine gidiyorlar?
Abi zaten kadınlar genellikle hani güzel olsa da dahi yani oraya artık şey oluyorlar. Nasıl diyeyim sana?
Dur dur, çıkmıyor çıkmıyor. Yani güzel diyecek çıkmıyor ama ya.
Abi güzel mesela, güzel hoş bir kadın ama yani alışkanlık gibi bir şey.
Heh.
Yani gitmesem mesela güzelim ama gitmek istiyorum.
Para yani pa, para bağımlı.
Aynen bağımlılık işte.
Öyle mi?
Aynen.
Şimdi sana soralım peki.
Evet, buyurun.
E sorduk işte.
Sorduk, aynı soruyu cevap.
<laughs> Yani alışkanlık bu.
Alışkanlık.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Evet.
Yani bu. Tanış bu arada.
Alışkanlık haline gelmiş.
Ya tanışma köyüne gidelim mi, bir program çekelim orada?
Gidelim.
Vallahi gidelim ya.
Neresiymiş?
Tanışma köyü, tanışma köyü arkadaş.
Nerede?
Allah'ım yarabbim. Türkiye'de abi, Türkiye'de. Eyvallah. Çok teşekkür ederim gençler.
Rica ederiz abicim.
İyi sevmeyen vefat etsin.
Sizde.
<laughs> Sağ ol. Çok mu yakın gösteriyorsun? Yazıklar olsun sana ya. Şimdi otopark. Var mı park? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın. İsim soyad neydi abi?
Mustafa Abbas Kanat.
Mustafa'cığım sana bir soru soracağım.
Evet.
Kadınlar niye güzellik salonuna çok fazla gidiyor?
Onu bayanlar bilmesi lazım. Biz bilemiyoruz onları.
Nasıl bilemiyoruz abi ya?
Yani bayan her zaman için güzel olmasını tercih ederler yani.
Ee, <laughs> Nasıl ya?
Ya
Halbuki Mustafa, halbuki Mustafa çok iyi cevap verecek ama neyse. Mustafa seni sevmeyen ölsün ya. Sağ ol. Hadi görüşürüz Mustafa. Eyvallah. Bu arada arkadaşlar otoparkçı arkadaşlarımızı da lütfen yormayalım ya. Otopark var mı park diyoruz, hemen var diyor. Çünkü bana fiş kesmiyorlar. Yok yok, fiş kesiyorlar.
Belki
İnsanlar seni niye yoruyor?
Abi park ettiğimiz yerde bu kadar yani emeğe karşı emeğimizi karşılığını alamıyoruz. Yani bu kadar abi ödemiyorlar.
Nasıl yani?
Ne bileyim ben.
Ya abi ama çok fazla yani yarım saat için beş lira alınıyor.
Abi bizim elimize değil ki, bu sistem böyledir.
Sisteme seslenelim.
Bir senede aracım çıkıyor.
<laughs> Yallah. Sisteme sesleniyoruz o zaman. Sistem sistem olalı böyle bir şey görmedi. Aracı çıkıyor. Beyefendi gelir misiniz bir dakika? Oradan atıp tutuyorsunuz, buyurun. Allah Allah. Sana bir tişört alayım mı?
Yok abi, teşekkür ederim.
Gömlek.
Üç gün konuşuyorsun.
Vallahi üç gün, vallahi üç günle yetinmem ben. Ben sana söyleyeyim daha fazla. Vallahi. Beyefendi bakar mısınız? Şu, şu artisti bir çeker misin sana zahmet? Artist ya. Artist. Yani ben abla olmazsa ben buraya gelmem yani. Ama abla pardon. Pardon. Merhabalar beyefendi. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsim soyad neydi efendim? İsim soyad?
İlhami Çankır.
Ee, İlhami Bey nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Peki e, <laughs> İlhami Bey, kadınlar niye güzellik salonuna gidiyor?
Sağ olun. Onları kadınlara soracağım. Bana niye soruyorsun?
Ben sana sorayım. Bir erkek düşüncesini merak ediyorum ya.
Ya be, kadınlar güzelleşmek için gidiyor. Niye gidiyor?
Yani çirkinler mi?
Yok.
E o zaman niye güzelleşmek için gidiyorsun?
Daha iyi güzelleşmek için. Birbirleriyle yarışıyorlar.
Birbirleriyle yarışıyorlar. Kadınlar birbirlerini neden sevmiyor?
Kim diyor sana bunu?
Ama biz erkekler birbirimizi seviyoruz.
Yok, kadınlar da seviyor.
Allah Allah, kim diyor onu abi?
Ben diyorum.
Ne zaman dedi?
Ben her zaman görüyorum.
Abi bak e, bu adamı merhabalar merhabalar abi. <laughs> Niye gözlük taktın abi?
Sen niye taktın?
E, ben seni daha iyi görmek için.
Ben de net görmek için taktım. Biraz flu görmek istiyorum seni.
Çok sağlam laf sokuyor gerçekten, tebrik ederim.
<laughs> Rica ederim. <laughs> Allah.
Eyvallah. Abi e, antrenörlük hala yapıyor musun?
Evet, son bir yıldır hariç.
Ya abi yaşlı başlı adamsın. Git evde otur.
Vallahi kim hangi yaşta görüyorsan o, sen kendine bak ilk önce.
Abi ne kendime bakayım, maşallahın var ya senin ya.
Ben ha,
Sende bir yetmiş seksen var değil mi? Yok gerçi bu şu ana sormayayım ben.
tamam da ben daha yetmişe varmadım.
yetmişe var.
Senin senin kadar değilim.
Abi gözlerini çıkarır mısın mümkünse?
Çıkarayım.
Evet, daha yakışıklı artist arkadaşlar.
Evet.
İlhami abi gerçekten muhteşem bir adam. Ama ben buraya abla için geliyorum, kendisi için gelmiyorum.
Ona saygı duyan bana da duyar. Veya ona saygı duyana ben saygı duyarım.
Merhaba saygılar abi. Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Rica ederim.
Var mı bir emrin abi?
Teşekkür ediyorum.
Ee, yemek yiyeceğim, sizi de beklerim yani.
Afiyet olsun.
Size de.